Yapma. Gitme Dönüş. Sen bizim yuvaya dönüşümüzsün. Terk etme aileni.
Baba, ne olur üzülme. Benim gitmem lazım. Lütfen anla beni.
Hayır, buna izin vermem. İzin veremem. Benim dönüşüm babasını bırakıp gitmez.
Baba, ne olur böyle yapma.
Bırak gitsin Sadık.
Abi. Gel. Gel durma yolunda gel.
Alo.
Alo Türkan, günaydın.
Günaydın.
Dışarıda mısın?
Dönüşü uğurlamaya gidiyorum.
İstiyorsan ben de gelebilirim bak. Bir de kötü olursun filan orada şimdi üzülürsün. Aklım sende kalmasın.
Yok yok iyiyim ben, merak etme. Hem zaten Serdar da olacak orada.
Peki tamam, bir ihtiyacın olursa ara. Türkan. Bak üzülme sakın, tamam mı canım? Zaten dönüş gittikten sonra ben seni sık sık yanına getirip götürürüm onu.
Tamam, sağ ol.
Görüşürüz canım.
Bakıyorum aranızdan su sızmıyor. Bu ayrılık yaradı sizi.
Olgunlaştık anne. Acele olgunlaştık. Kaç ay oldu biz ayrılalı, neyin kavgasını edeceğiz daha?
Kendinizi kandırıyor olmayın da.
Neyi kandıracağız anne? Dost olduk artık biz. Yani böyle olması gerekiyordu.
Dost mu oldunuz? Yoksa duygularınıza gem mi vuruyorsunuz? Bunu yakında anlarız.
İyiyiz böyle. Türkan da iyi. Bir de tabii bal yanaklı kiraz var anne. Yani iyi olmayıp da ne yapalım değil mi? <laughs>
Baban yataktan kalkmadı, kucağına aldı oynuyor. <laughs>
İyi güzel.
Sen benim kalbimin can mayasısın. Biz seni çok seviyoruz. Emanet değil, çalıntı değil. Gerçek sevgi. Bunu unutma, değil mi?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.